Ben senden aldım aşkı sevdayı, onunla tattım bir tek sevdayı. Day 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 aşkı sevdayı. Ben sende tattım aşkı sevdayı. Day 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 bir tek bulmayı. Ya da Aleykümselam. Hoş geldiniz yeni gelenler. Murat hoş geldin. Ben sende tattım aşkı sevdayı. Day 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 kalmayı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Welcome, welcome, come on. Hoş geldiniz. Lay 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 lay. Şenyu merhaba. Hoş geldin. Ekranları çift tıklayın arkadaşlar. Da ra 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 ra. Sahipsizler hoş geldin. Ra aleykümselam. La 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 la. La ra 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 ram. Ra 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 ri ram. Ray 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 ra ra ray ray. Ra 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 ray saktığımız başlara taç yaptığımız. Ray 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 ray. Aleykümselam Canisli. Ra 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 kandığımız evliyim sahipsizler hoş geldin. La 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 lay taktığımız başlara taç yaptığımız. Çinişli hoş geldin. La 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 bile bile kandığımız başlara taç yaptığımız.
Sevdasına kandığımız. Ahmet Yayla, Manisa'ya sevgiler saygılar kardeşim. Teşekkür ederim. Ekranları çift tıklayın, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar lütfen. Ekranları çift tıklayalım arkadaşlar. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. La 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 yalan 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 yalan. Ray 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 ray. La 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 la. Aleykümselam Yusuf Başkan, hoş geldin. Ray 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 ra ra ray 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 ra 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 kandığımız ömür yalan, ölüm gerçek yalan yalan. Aleykümselam. <clears throat> Başkan hoş geldin. Ekranları çift tıklayalım, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizlerden ricadır bu. Hoş geldiniz yayınımıza. Thank you very much. Ben vurdum, sen geri kaç. Helhausen Dubai'ne Dobroçki Dobroçki Hiba hoş geldin. Şekerim mekerim ben seni öperim. Hoş geldiniz. Thank you very much der. Diyen kalbime akıyor. Kadir İnanır gibi adamsın. Sağ ol, sağ ol Abdülhakim kardeşim benim. Teşekkür ederim. Patlat bir aramızda engeller var. Aramızda dağlar, engeller mi var? Yoksa uçurum mu, engeller mi var? Benden başka sevenin mi var? Söyle bana dönmen neden imkansız? Şimdi başka engeller mi var? Söyle bana senden neden imkansız? Samsun Çarşamba'dayım kardeşim. Hoş geldiniz. Arkadaşlar beğeni atmayı, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. <clears throat> Josti from Turkey. Welcome. Hoş geldiniz. Jules Fleece. Welcome. Fumen. No fumen. No fumen. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde. Ne yaptımsa seni unutamadım.
Kaç gece ağladım deliler gibi. Ne yaptımsa seni unutamadım. Kim bilir kimler var şimdi gönlünde. Ben hala yaşarım eski günlerde. Lay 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 dünlerde. Ne yaptımsa seni unutamadım. Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar. Why I'm from Turkey. Hoş geldiniz. Sağ olun. Reis içeceği erken başladı diye F on altı pilotu. Sağ ol Barış Buğra. Hoş geldiniz. Hem abone olun hem şey olun. Abonem yok. Buri demiş. Buri, Buri. Hem sevilmem hem de abonem yok. Buri. kırk iki canım. Ay Ağasu hoş geldin. Aleykümselam. Ekranları çift tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden ricamdır. Game over. Game over. Ay Ağasu hoş geldin. Ay, Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Ekranları çift tıklayıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden ricamdır. Mustafa Nantu. Yerim seni Mustafa. Mustafa. Yerim seni. Sağ ol güzel kardeşim Semih Şentürk. Teşekkür ediyorum irtibatların için. Arkadaşlar hoş geldiniz. Welcome from Turkey. My name is İsmail. Welcome. Talya hoş geldin. Ne haber? Talya'cığım. Ekranları çift tıklayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Bir elimde sarımsak. Sarım sarım sarımsak. Bir elimde sarımsak. Sarım sarım sarımsak. La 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 üstünde, üstünde, üstünde. Ah içi biçi bayılsak. Ah içi biçi bayılsak. Dudak bal gibi, dudak bal gibi. Hayriye, huyriye, cayriye, şantiye, şantiye. Akşam da kardeş bana kalmış, akşam da güzel ona kalmış. Ona kalmış, bana kalmış. <coughs> Ona kalmış, bana kalmış.
Salla. Çevir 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 kıvır çevir salla. Arkadaşlar ben olmadığımda moderatörlerim devreye giriyor. Ben olmayınca kanalda moderatörlerle sohbet muhabbet edin. Ben gidiyorum.